Kameraların olduğunu gören Ensar Aytekin, kameraları görünce Gürsel Tekin'le şöyle yan yana oturmuşlar. Bir dinleyelim bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar oturur musunuz? Bu işin tarafı biz.
Beş dinledim.
Beni bir dinle başkan.
Ben seni dinledim abi. Basın açıklamanı dinledim. Gürsel Başkan 5000 kişiyle buraya gelinir mi ya? Gözünü seveyim. 5000 kişi, 5000 polisle gelinir mi ya?
Elini masaya vurma bir.
Elini bu.
Şimdi elini masaya vurma demek ne biliyor musun?
Nedir?
Dangalaklık yapma demek. Şov yapma demek. Gürsel Tekin orada nezaketini koruyor. Diyor ki elini masaya vurma birader. Bu adam...
Yani o bu şey anlamına geliyor. Kes sesini anlamına geliyor yani o yumruk. Tabii çok sert bir şey. Böyle bir şeyle de karşılaşabiliriz.
Evet. Şimdi devam ediyorum ben. Dün yaşanan olaylarla ilgili tekrar konuşalım. Şimdi dedik ki milletvekili tanımadı. Sonra bu Ensar Aytekin milletvekili, ya bizim milletvekilimiz ya Evrim Rıdvanoğlu, Gürsel abi sen nasıl tanımazsın dedi. Neyse orada o diyaloğu geçtik. Sonra orada kameralar var sevgili seyirciler. Kameraların olduğunu gören Aytekin Bey, Ensar Aytekin, kameraları görünce Gürsel Tekin'le şöyle yan yana oturmuşlar. Normal iki insan oturduğunda konuşur değil mi? Yani mesela Gaffar Yakınca şu anda stüdyoda olsa ben birdenbire durup şu ifadeyi yapsam. Ya Gaffar Yakınca sen de abi av bom oy falan abuk subuk şeyler yapsam. Yani Gaffar Yakınca ne yapar acaba? Ne yaparsın Gaffar?
Valla donup kalırım, ne yapayım yani. Sert bir tepki de gösteremeyeceğim için.
Ben seni döverdim abi. Sen bana öyle bir şey yapsaydın kalkıp kafa atardım.
Allah, ben donup kalırdım herhalde.
Aa, hakikaten bu o yumruk nedir abi? Şimdi bir dinleyelim bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar oturur musunuz? Şimdi bu işin tarafı biz.
Beş dinledim.
Beni bir dinle başkan.
Ben seni dinledim abi. Basın açıklamanı dinledim. Tarafı değilsiniz, şikayetçi değilsiniz vesaire vesaire.
Evet, tamam. Şimdi sorun nasıl çözelim onu
Ya Gürsel Başkan 5000 kişiyle buraya gelinir mi ya? Gözünü seveyim. 5000 kişi, 5000 polisle gelinir mi ya?
Elini masaya vurma bir.
Elini bu. Tek başına gelebilirsin. Sen de o şey var.
Ben tek başıma geldim.
Burayı dün aradım ben seni.
Buraya oturan kişiyle geldim. Ben burada olsam kişiyle gelebileceğim kafası yok. Bir şey var. Arkadaşlar, şimdi sevgili kardeşim, sen de farklı, ben de farklı.
Bu tamamen arkadaşın içinde gelişen bu. Süreci biliyorum. Tamam. Şimdi geldi. Geldi.
Şimdi elini masaya vurma demek ne biliyor musun?
Nedir?
Dangalaklık yapma demek. Şov yapma demek. Ben demiyorum yani halk arasında böyle bir şey yapıldığı zaman az önce Gaffar Yakınca'ya dedim ki ben seninle yayın yaparken yayın partnerim olarak senin karşında Gaffar Yakınca sen böyle konuşamazsın diye yumruğu masaya vurduğunda bunun anlamı şudur.
Evet.
Yani Gaffar Yakınca ne dedi? Ben sert tepki gösterdim dedi. Gürsel Tekin orada nezaketini koruyor. Diyor ki elini masaya vurma birader. Ya bu adam
Yani o bu şey anlamına geliyor. Kes sesini anlamına geliyor yani o yumruk. Tabii çok sert bir şey. Ya ilginç bu iş yani Gürsel Tekin bir ateşten gömlek giydi. Şimdi yani bir problem var. Problemin iki tarafı da CHP'liler. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama yani burada esen rüzgar sanki şöyle bir şey oluşturuluyor. Bu Gürsel Tekin orayı işgal etmeye gelmiş gibi bir şey oluşturuluyor. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Sen müteaddit defalar söyledin şimdi yayın başladığından beri. Gürsel Tekin il başkanı değil. Çağrı heyeti başkanı. Yani ona verilen, tevdi edilen görev il kongresini yeniden toplayacak olan çağrı heyetinin başkanlığı. Yani aslında bu kadar gerilime de gerek yok, biliyor musun? Yani bu kadar gerilim olmasına da gerek yok. Yani orada mahkeme kararıyla ilgili bir itiraz varsa onu zaten avukatları da yapıyordur CHP'nin. Yani çok kolay yönetilebilecek bir şey. Özellikle mi böyle bir gerilim oluşturuluyor? Özellikle mi böyle bir hani gösteriye dönüştürülüyor? Ben bunu düşünüyorum. Çünkü yani
şimdi diyor ki orada lafını kesiyorum. Diyor ki 5000 tane polisle gelmeye ne gerek vardı? Bir kere 5000 polis yok orada yani. Bir kere palavralar havada uçuşuyor. Bu bir. Gürsel Tekin dün mesela geldi oraya. Medeni bir cesaret gösterdi. Dedi ki ben CHP İstanbul İl Başkanlığı'nın önünde basın toplantısı yapacağım. Arkadaşlar yani bunu CHP'li olan arkadaşlar bilmiyor mu? Allah aşkına. O zaman maçlarda iki takım arasında yapılan maç yani sahada oynanıyor değil mi?
evet.
Oraya 5000 tane polis dikmenin ne anlamı var? Ya böyle bir şey. Yani sahada oynanıyor, iki takım oynuyor. Seyirciler geliyorlar. Hatta bir takımın seyircisi de daha az. Kale arkasında bir yerde ayarlıyorlar. İçerideler. 5000 polis niye dikiliyor ya? Demek ki güvenlik gerekçesiyle önlem alınıyor. Şimdi burada birazdan görüntü var. 5000 polisle niye geliyorsun? Devletin polisi önlem alıyor orada. Gürsel Tekin polisle gelmiyor.
Gürsel Tekin orada, ben defalarca konuştum kendisiyle. Tek başıma gideceğim, arkadaşlarımla gideceğim dedi. Ve bu oradaki alınan güvenlik önlemlerinde de çok hoşnut değildi. Ya CHP'liler bana bir şey yapmaz dedi mesela. Ama öyle değilmiş. Dün Gürsel Tekin basın toplantısında konuşurken ne oldu Gaffar Yakınca?
Vallahi kafasına su atıldı, taş atıldı. Yani bu taş da vardı galiba, tam bilmiyorum da.
Bak şimdi bu değil. Bir şey var, bir görüntü var. Gürsel Tekin'e şişe fırlatıyorlar arkadaşlar. Onu getirelim. Pet şişe. Yani bak şimdi bu görüntüye bir bakalım.
El ele, kol kola vererek gidelim. Bütün bu sorunları çözelim. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. İsterse kurşunu atsınlar. Derken el ele.
Yahu bu ifade bile kurşun gibi saplaması lazım bu CHP'lilerin böğrüne. Onlar isterse kurşun atsınlar, önemli değil diyor. Bak hiç zerre kadar tereddüt etmiyor. Farkında mısın Gaffar? Yani kafasına buzdolabında dondurulmuş pet şişesi atıldı abi. Tepeden atılan bir pet şişesi o kafaya değdiği zaman acaba ne olacağını kestirmek mümkün mü?
Yani çok ağır yaralanmaya sebep olur. Allah korusun başka sonuçları da olabilir.
Ya bir şey gelmese bile burnu kanasaydı ne olurdu ya? Burnu kanasa ya, burnu kanasa. Ne olurdu?
Yani CHP tarihine çok hoş bir şey olarak geçmezdi yani. Sonuçta bu burada yaşananlar CHP tarihinin sayfaları olacak.
CHP tarihine kara leke olarak girerdi. Öz evladının kafasını gözünü yardılar olurdu abi. Ya başka bir şey olmazdı.
Aynen öyle olurdu.
Şimdi başka bir şey daha söyleyeyim sana. Başka bir görüntü. Gürsel Tekin'in heyetinde olan birisi. O da dün geliyor. Bak. Şimdi polis niye var? Polis niye burada kardeşim, Ensar Aytekin diyor ya. Bak polis bundan dolayı burada var. Al. Bu adama bak şimdi. Yürüyor abi. Çağrı heyetinden bir kişi. Kendinden emin bir şekilde yürüyor.
Al sana polis niye burada var? Hadi buyur.
Ya adamı linç edecekler ya.
Ya öldürülecekti abi. Polis orada olmasa bu adam öldüreceklerdi ya.
Linç edecekler.
Ondan sonra da çıkıyor utanmadan bu polisin burada ne işi var diyor.
Vallahi hiç. Yani çok çirkin manzaralar tabii. Bir defa yani dediğim gibi bu hani Fevzi Bey'den ben komşumdan alıntı yaptım. <clears throat> Onun söylediğini söyledim de. Ya bir il kongresi yapacaksınız. Siz yapamamışsınız kardeşim. Elinize yüzünüze bulaştırmışsınız. Mahkemelik olmuşsunuz. Mahkemede sonunda siz mahkemeye gitmişsiniz. CHP gitmiş mahkemeye. Mahkemede sorunu çözmek için bir kendince bir yöntem bulmuş. Beğenirsin beğenmezsin ama bu mahkeme kararına direnmenin yöntemi ya da buna itiraz etmenin yöntemi bu değil ki. Şimdi bu sefer kendi aranızdaki kavgayı kanlı bıçaklı şeye çevireceksiniz neredeyse. Ya bu akıl alır şey değil. Bir de insanlarda şöyle tedirginlikler de var mesela. Dün gene esnaftan insanlarla konuştum. Ya abi bıktık artık diyorlar. CHP'nin krizleri yüzünden borsa düşüyor. Yok işte ekonomi sallanıyor, sarsılıyor. Herkes tedirgin. Faiz oranları ne olacak? Yani CHP kavga ediyor, bedelini biz ödüyoruz diyorlar. Yani bu insanlar herhangi bir siyasi görüşü, özel siyasi görüşü olan insanlar değiller. Sıradan esnaf, orta halli iş insanları. Artık bıktılar yani CHP'nin çıkardığı krizlerden. Yani şu işi bir suhuletle çözmeyi başaramamaları artık kendilerine verdikleri zararın ötesinde memlekete de zarar verir hale gelmişler. Çok çirkin manzaralar.
Peki.